Blok tabanlı programlama nedir? Bilgisayar programlama dilleri bir yabancı dil gibi öğrenilmesi zaman alan ve ilk bakışta karmaşık dillerdir. Bu dillerin daha kolay öğrenilmesini ve yaratıcı şekilde kullanılmasını desteklemek amacıyla çeşitli blok tabanlı programlama araçları geliştirilmiştir. İşte size bir örnek. Soldaki JavaScript dilinde yazılmış olan programlama komutu, sağda Google Blockly kodları kullanarak yazılmış. Anlaması çok daha kolay, değil mi? Blok tabanlı programlama, bilgisayar programlaması öğrenmeyi daha erişilebilir ve eğlenceli hale getirmek amacıyla geliştirilmiş bir yaklaşımı ifade eder. Bu yöntemde programlama görevleri için kullanılan komutlar, renkli ve şekilli bloklar halinde sunulur. Bu bloklar, belirli görevleri gerçekleştirmek üzere bir araya getirilebilir. Genellikle çocuklar ve programlamaya yeni başlayanlar için öğrenmeyi kolaylaştırmak amacıyla kullanılır. Blok tabanlı programlamada, yazılımı oluşturmak için kod yazma ihtiyacı ortadan kalkar, bu da öğrencilere temel programlama kavramlarını anlama ve kullanma konusunda yardımcı olur. Kod blokları, Legolara benzer. İç içe geçer, arka arkaya sıralanır ve programınızın verilen komutları yapmasını sağlarlar. Bir karakterin yürümesi, konuşması ya da harflerin canlanması gibi. Blok tabanlı kodlama araçları. Scratch, MIT tarafından geliştirilmiş blok tabanlı kodlama uygulamasıdır. 8-16 yaş arası çocukların kullanımı için tasarlanmıştır. Hazır fonksiyonları içerisinde barındıran program sürükle bırak mantığı ile kullanılmaktadır. Hem online hem de masaüstü kullanımına olanak sağlamaktadır. Scratch ile çocuklar kendi oyunlarını ya da çizgi filmlerini tasarlayabilmektedir. Kullanıcıya birden fazla dil seçeneği sunmaktadır, Türkçe dil desteği de bulunmaktadır. Blockly Games, programlamayı öğreten Google'a ait ücretsiz bir kodlama platformudur. Kodlamaya dair deneyimi olmayan çocuk ve gençler için algoritma mantığını ve kodlamayı öğretmek için tasarlanmıştır. Blockly'de programlama dili olarak JavaScript tercih edilmiştir. Blockly'nin her bir bölümü farklı formatta hazırlandığı için size eğlenceli bir öğrenme ortamı sağlar.
Code.org. Çocuklara algoritma ve programlamayı blok tabanlı kodlama ile eğlenceli bir şekilde öğretmeyi hedefleyen online bir sitedir. Dikkat çekmek amacıyla çocukların izlediği çizgi film karakterlerini grafiklerinde kullanan site, ana sınıfı düzeyinden ortaokul düzeyine kadar olan çocukları hedef almaktadır. Online bir platform olduğundan internet olmayan ortamlarda kullanılamamaktadır. Mblock, Scratch tabanlı bir uygulama geliştirme aracıdır. Mblock, blok tabanlı yapısı sayesinde, herhangi bir programlama dilini bilmeksizin, kod bloklarını yap boz birleştirir gibi bir araya getirme ve basit oyunlar geliştirme olanağı sağlar. Özellikle 6-10 yaş arası çocuklara yönelik bir araç olan mblock ile görerek ve sürükleyip bırakarak, robotlardan özel devre kartlarına kadar birçok şeyi programlayabilirsiniz. Kodla Büyü. Devlet okullarının lise ve ortaokul öğrencilerine yönelik uygulamalı kodlama eğitimi imkanı sunan Kodla Büyü projesinin temel amacı, öğrencilere kodlama eğitimi vererek onların kodlamayı en hızlı ve en kolay şekilde öğrenmelerini sağlamaktır. Programlama dili olarak Python tercih edilmiştir. Hacker Can. Algoritma, problem çözme yeteneği, temel bilgisayar bilimleri ve programlama becerilerinin kazanılmasını hedefleyen Hacker Can, Türkiye'de ilk yerli kodlama ve algoritma yazılımı olmuştur. Oyun temelli öğrenme modelini temel alan yazılım, bir karakter üzerinde tasarlanan görevleri programlama ile tamamlayarak üst bölümlere ve görevlere ulaşmayı sağlamaktadır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.